Herkese merhaba. 5.45 orandan oluşan yüksek oranlı iki maç tercihimi sizlerle paylaşacağım. Bunun öncesinde paylaşmış olduğum videoyu beğenip yorum atarsanız ve sonuna kadar izlerseniz sevinirim. 14 Kasım Cumartesi UEFA Uluslar Ligi mücadeleleri ile ilgili ben iki tane maç değerlendirmesinde bulundum. Bu maçları sizlere vereceğim. Bunun öncesinde katıl üyeliği ile ilgili üyelik alan arkadaşlara da ayrıcalıklardan yararlanmaları için üyelik sekmesinde kombin tavsiyesinde bulundum. O kombin tavsiyesinde üyelerimiz girip görebilirler. Eğer sizler de ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz açıklama kısmında bulunan katıl ayrıcalığı linkine tıklayarak ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Gümüş ekip ve altın ekip olmak üzere iki tane ayrıcalık bulunuyor. Gümüş ekipte kombin tavsiyeleri, altında da ilerleyen süreçte siz değerli dostlarımız için tek tercih önerilerini paylaşacağım. Bu ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz değerlendirebilirsiniz. Gümüş ekip sadece kendine özel tavsiyeleri görebilirken altın ekip hem gümüş ekibi hem de kendine özel tek tercihleri görebilecek. Bu açıklamaları yapmak istedim. Üyelikle ilgili olarak eğer sizler de yer edinmek isterseniz açıklama kısmındaki linke tıklayarak katılabilirsiniz ve ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Açıklama kısmında bulunan katıl butonu ayrıcalığı linkine tıklayarak sizler de yerinizi alabilirsiniz arkadaşlar.
Kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve videolardan anında haberdar olmak için zil sesini tümü yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde tüm bildirimleri alacaksınız.
Şimdi gelelim 14 Kasım Cumartesi karşılaşmalarına. 14 Kasım Cumartesi ile ilgili ben yüksek orandan 5.45 orandan iki maç değerlendirmesinde bulunacağım sizlere. Değerli dostlarıma. Bu karşılaşmaları sizlere vereceğim. Tabii ki bunlar sürpriz mahiyette olacak. Neden bankoya kaçmıyoruz? Çünkü UEFA Uluslar Ligi'nde bildiğiniz üzere arkadaşlar sürpriz sonuçların çıkma ihtimali çok yüksek. Yani her zaman milli ara maçlarında sürpriz sonuçlar çıkıyor. Bu nedenle çok da bankoya kaçmamamız lazım ki çok da değerlendirirken riskli tercihler ele almamamız lazım. Yani çok yüksek tutarlar ele almamalıyız. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Tamamen işin keyfine, zevkine uygun mahiyette değerlendirmeler yapmalıyız. İlerleyen süreçte liglerin açılmasıyla beraber çok daha iyi şeyler başaracağımıza inanıyorum. Yani liglerin açılmasıyla beraber çok daha dolu dizgin bir bültenin karşımıza çıkması ve bununla beraber biz de elle tutulur kendi seçtiğimiz maçları değerlendireceğiz. Yani bize sınırlanan bülten içerisindeki maçlara değil de geniş bültende inandığımız ve seçebileceğimiz karşılaşmalara yöneleceğiz. Bu açıklamaları yapmak istedim sizlere. Şimdi 14 Kasım'la ilgili tercihleri sunmak istiyorum sizlere. İlk maçımdan başlayayım. Ben Portekiz Fransa ilk maçımı bu şekilde değerlendireceğim. İlk bu maçı aldım. Zaten çok da geniş bir bülten yok cumartesi.
Bu maçla ilgili olarak Portekiz'e 2.10, beraberliğe 2.95 ve Fransa'ya 2.70 tarzında bir oran açıldığını görüyoruz. Yani bu maçla ilgili olarak zaten Portekiz'in favori olduğunu görüyoruz. Beraberlik oranı 2.95 ve Fransa'ya da 2.70 tarzında bir değerlendirme yapılmış. Puan durumuna bakalım. Yani UEFA Uluslar Ligi'nde takımların neler yaptığına bakalım. Portekiz oynamış olduğu 4 karşılaşmanın 3'ünü kazanmış. Bir beraberlik almış ki o beraberliği de Fransa'yla almışlardı hatırlayacağınız üzere. 9 gol atıp kalesinde 1 gol yemiş. Yani 4 karşılaşma oynayan Portekiz ekibi kalesinde yalnız 1 gol yemiş. Ben katıl grubumunda bu maçla ilgili olarak değerlendirmemi farklı yönde yaptım. Yani bu maçtaki en güvendiğim tercihi verdim. Siz değerli üyelerimiz oradaki paylaşmış olduğum seçeneği de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Burada ben yüksek orandan şu an bir paylaşımda bulunacağım ama her iki ihtimalde de güveniyorum. Fransa'ya baktığımız zaman Fransa da yine aynı. Bu iki takım dişe diş takımlar. 4 karşılaşmanın 3'ünü kazanıp 1 beraberlik. 7 gol atıp 3 gol yemiş. Yani bu iki takımın da açıkçası birbirine dişe diş rakipler olduğunu söyleyebilirim. Yani kadro kaliteleri olsun. Onun dışında oynamış olduğu oyun olsun. Yani sıkışan bir oyun olacaktır muhtemelen yine. Portekiz ve Fransa'nın oynamış olduğu oyun. Bu maçta bu şekilde bir değerlendirmeye gitmeliyiz ki yakın bir tarihte oynadıkları müsabakada zaten 11 Ekim'deki oynanan müsabakada 0-0 bir şekilde Fransa'nın sahasındaki maçta beraberlikle ayrılmış iki ekipte. Yani maçtan beraberlik sonucu çıkmış. Bu maçla ilgili olarak da açıkçası arkadaşlar benim beraberliğim bozulmayacağı üzere bir tercih sunacağım sizlere. Yani maçın 90 dakikanın sonucunda taraflardan birinin yeneceği bir maç olmayacaktır şeklinde bir düşünceye sahibim. Yani Portekiz kazanacaktır veya Fransa kazanacaktır değil de maçın berabere kalma ihtimali üzerine bir tercih sunacağım sizlere. Yani bu maç sonucu 0 kokuyor gibi geliyor bana. 2.95 oranı var. Portekiz Fransa maçı berabere biter şeklinde bir düşüncem var arkadaşlar ben. Bu şekilde düşünüyorum. Dilerseniz sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yüksek orandan paylaşıyorum. Sürpriz şeklinde paylaşıyorum. Bunu da altını çizerek belirtiyorum. Değerlendirilebilir bir tercih. Ben bu maçla ilgili olarak tercihimi beraberlik şeklinde vermek istiyorum. Eğer sizler de bu şekilde düşünüyorsanız ele alabilir ve değerlendirebilirsiniz. Ben maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Portekiz Fransa müsabakası ile ilgili olarak değerlendirmem bu şekilde. İkinci karşılaşmama geçeyim. İkinci karşılaşmamı sizlere vermek istiyorum. İsveç Hırvatistan müsabakası. Yine UEFA Uluslar Ligi'nde başka bir müsabaka. Yine aynı gruptan arkadaşlar seçmiş olduğum bir karşılaşma.
Bu maçla ilgili olarak da arkadaşlar ev sahibine 2.40, beraberliği 2.95 ve Hırvatistan ekibine 2.35 gibi bir oran açıldığını görüyoruz. Yani bu maçta açıkçası Hırvatistan favori gibi görünüyor. Ama maçın beraberlikte kalma ihtimalini de iddaa açmış olduğu oranlarla maçın yüksek bir ihtimalle berabere gitme ihtimalini söylüyor. Ama ben her zaman için oranlara göre analiz yapan biri değilim. Tamamen takımların oynamış olduğu karşılaşmalar neticesinde istatistiklere de bakarım. Takımların oynamış olduğu karşılaşmalara bakarım. İki takım arasındaki son oynanan karşılaşmalara bakarım ki bunlar da zaten bize yol gösterir. Bu yönde bir analiz yapmak daha mantıklı. Tabii ki maçları da izlememiz gerekiyor. Takımların oyuncularını da görmemiz gerekiyor. Ancak şunu söylemek istiyorum. UEFA Uluslar Ligi'nde ben takımların çok da maçları ciddiye aldığını düşünmüyorum. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Puan durumuna baktığımız zaman Hırvatistan 4 maçta bir kez kazanmış. Zaten o galibiyeti de İsveç karşısında yine evinde oynamış olduğu karşılaşmada 2-1 gibi bir skorla kazanmıştı. İsveç oynamış olduğu 4 karşılaşmadan 4 mağlubiyet almış. 1 gol atıp 8 gol yemiş ki o 1 golü de zaten Hırvatistan'a attı. Deplasmanda 2-1 yenildiği maçta şöyle baktığımız zaman karşılaşmada yine 11 Ekim tarihinde taraflar bir araya gelmiş ve Hırvatistan'ın sahasındaki müsabakada 2-1'lik bir Hırvatistan galibiyeti sonuçlanmış. Arkadaşlar yine bu maçta bence Hırvatistan kazanma ihtimali var ama ben oranı 5.45 olarak belirledim. Açıkçası bu maçla ilgili olarak da değerlendirmem Hırvatistan galibiyeti yönünde değil de sanki ilk golü Hırvatistan atacağı yönünde. Bu nedenle ben derim ki ilk golü Hırvatistan atar tercihini değerlendirmeliyiz. Yani Hırvatistan kazanırsa da zaten kısır bir skorla kazanır. Bu nedenle maçın ben ilk golünü Hırvatistan atar şeklinde düşünce içerisindeyim. Bu maçla ilgili olarak tercihim de bu şekilde. Dilerseniz 5.45 oranlı değerlendirmemi bu şekilde ele alabilirsiniz arkadaşlar. Yüksek oranda iki maçı bu şekilde belirledim. Cumartesi ile alakalı. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim. Ve katıl ayrıcalığından yararlanmak isterseniz de açıklama kısmındaki linke tıklayarak gümüş ekip veya altın ekipten birini alırsanız ki burada da sizlere ayrıcalıklı içerikler sunmayı planlıyorum. Ve ilk paylaşımımı da yaptım. İsterseniz sizler de yer alabilir ve hem destek olup hem de ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Şimdilik söylemek istediğim şeyler bunlardan ibaret. 5.45 oranlı paylaşmış olduğum iki karşılaşmanın tahmin seçeneklerini sizlere sundum. Söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.